Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tek renk mor çekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte tek renk mor çiziyoruz. Yupi, yupi.
En sevdiğim renk arkadaşlar.
Çok güzel olacağına eminim. Şimdi hemen giyinelim.
Evet. Evet, ilk önce giyineceğiz arkadaşlar. Ben gözümü.
Ben kendimden çok eminim.
Yani ben mor severim. Arkadaşlar bakın bu saçın rengi mormuş. O zaman bunu yapalım. Ben boyatmışım. <laughs> Ben boyatmışım arkadaşlar.
Ben boyatmadım yani.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar mor bir üst bulmak. Ay şu sayılır değil mi ya?
Sayılır.
Sayılıyormuş. O yüzden bunu yapacağım. Yoksa yani mor bir üstüm çok yok. Ay moral krominim var. Bu var. Şu ikisi aynı.
Ben
Besto şu ikisi aynı değil mi?
neredeyse.
Bence aynı.
Evet aynen.
Neden iki tane var şundan acaba?
Merak.
Şimdi arkadaşlar ayakkabıya geçiyoruz.
Vallahi. Aa biri anladım.
Ayakkabı mor nereden bulacağım?
Biri koyu biri açık. Bak şimdi bu koyu bu açık.
Anlamadım. Anlamadım vallahi anlamadım. Mor ayakkabı nereden bulacağım? Bunlar da çok kötü olur. Aa, mor ayakkabım burada varmış. Çok sevindim.
Mor bir şey bulmam lazım. Mor ben şapka takmayacağım. Bence sayılır mor kulaklığım.
Aynen sayılır. Ve benim mor kulaklığım yok. Kız ne yaptım?
Kız ne yaptın?
Bu sayılır değil mi? Neredeyse mor yani ama ben takmayacağım. Neyse arkadaşlar ben hemen şimdi saçımı boyamaya gideyim. Ben her videoda saçımı boyuyorum sanırım.
Arkadaşlar beni de bekleyin. Ben de hazırım.
Bestoş da geliyor, onu da bekleyelim. Şu arkadaşlar. Bestoş kodunu şey yapacağım mı?
Göstereceğim mi?
Ben göstermeyeceğim. Hackerlar mickerlar falan gelir diye.
Ay beni de korkuttu ya. Ben de göstermeyeceğim arkadaşlar. Bir ödüm patladı. Hacker maker dediniz ya.
Evet.
Korkuttu beni he.
Arkadaşlar bu saç ne güzelmiş.
Ben bu saçını istiyorum ama param yetmiyor.
Bakayım. Aa, evet yetmiyor.
Ben de 47 tane var.
Arkadaşlar ben vallahi çok iyi hazır oldum bence.
Evet.
Hemen petimi de çıkartayım mor. Arkadaşlar ben de sayılıyor. Sadece yürüyüşümü yaptım.
Heh.
Arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar ben böyle oldum.
Ay! Bu ne be?
Bestoş hadi kombinlerimizi gösterelim.
Petini de yaptım ben.
Arkadaşlar benim kombinim böyle.
Benim kombinim böyle.
10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Vallahi ben 8 veriyorum. Yalan yok. Ayakkabıları pek bulamadım. Beste'nin kombini nasıl olmuş arkadaşlar? Hemen dansımızı açalım. Ben mesela bunu açtım.
Evet arkadaşlar benimki de böyle. Nasıl? Nasıl? Çok güzel. Bence ben kombinimi vallahi çok beğendim.
Ben de vallahi beğendim. 8 değil.
Hemen mor bir şey alayım.
Aa,
Mor bir şey aldım. Yiyorum.
ne aldım? O yiyecek mi kız? Ben bakacağım.
Yedim.
Arkadaşlar benim mor bir şeyim yok. Neyse balonumu alacağım ben. Balonumu alacağım. Aa, mor pet, mor pet, mor pet, mor pet.
Mor pet.
Mor pet.
O. Arkadaşlar bana çok neydi garip bir şey oldu az önce. Ben kullanmıyordum. Neydi bu?
Bisiklet kendisi gitti değil mi?
Görünmez. Hayır kendim ben kullanmadım. Hayır.
Aa, şu an seni görmüyorum. Ne?
O benim.
Bu sen misin? Şu an seni görmedim ben. Arkadaşlar bu sayılıyor mu? Bence sayılmazdı ama benim de mor petim yok. Bestoç ödün versene bir tane pet. Ödünç verir misin bir tane pet? Sonra ben sana geri veririm. Ben sana fili vereyim. Ama bir tane pet verir misin?
Tam dur arıyorum. Onu ben kullanıyorum zaten.
Galaxy kedi. Ben onayladım. Teşekkürler Bestoş. Ben sana geri veririm. Önemli değil. Ne yapacağım? Anam ne kadar büyük böyle. Bana biraz... Anam çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel.
Vereceksin değil mi?
Vereceğim vereceğim.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Hı.
Gel Galaxy. Ne yapıyorsun? Hadi gel Bestoş. Hadi gel Bestoş, evimize gidelim.
Tamam sen. Ben evimi yapmayacağım arkadaşlar.
Ben evimi şimdi mora boyayacağım. Arkadaşlar hemen şuradan. Tamam hemen. Bing, bing, bing. Boyadım. Evet arkadaşlar, evimi de mor yaptım. Böyle oldu. Arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum Bestoş.
Ben şu an burada ne oluyor anlamaya hala çalışıyorum.
Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.